Benim adım bomba soyadım ölüm lan. <laughs> Biz sen aldık rahat oğlum biliyorum ya ben çocuğa sinirlenmedi mi? <laughs> Sayınız mal <Asmağım> oldu. <laughs> Baba biz bu kanalı niye abone olup takip etmiyoruz habire uğraşıyoruz. Abi bir eleştiri yapabilir miyim? Tabii ki de yapabiliriz kardeşim. Yok abi. Motosiklet ruhum. Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika dur şurada. Kardeşim Palmira bağıracak, bağıracak bir şey yok. Bak, sen Aa biz bunu izlemedik mi ya? Sanki Orada polis böyle gelmişti. Yanımdan şey gibi geçiyorsun. Kamera kayıtta. Abi, böyle... Ben seni görmem. Sen beni sağdan sen beni sağdan Yok birebir aynısı yaşandı. Böyle bir mevzuda bir polis de aynı anda gelip durmuştu. Hatta demiştik ki olan amına koyayım polis olmasa daha farklı konuşurlar. <laughs> sağında öyle bir şekilde bir geçti ki Anladın mı? Abi. abi bak kamera da kayıt da sağında orada bir, bir, öyle bir geçti elim ayağım titredi korneye bastı sen bana kama açıp hakaret ne diyor, diyor. ya senin motorun üstünde binmen ne? seni buna binmem bak, bak, bak. Sen motoru... aha aynı mevzu <laughs> arka, İzledik bunu senin motora <laughs> binmen ne bu iki tekerin üzerindeki <laughs> aynı şey değil Ama orada böyle şekilde var mı? Eyvallah. Sen de bunu. Bu da genç. Yok abi dövüşmek için falan. Yukarıda yazdığım gibi burada sırf kendini eğlendir eğlenmek için seni tersleyen vesaire onlara komik geliyor muhtemelen. Bunlar seni demolize etmesin abi. Etmiyor oğlum ya. Sinirliyken ediyor sadece. Çünkü ben sinirliyken insanların üzerine giden bir insan değilim. Çok dikkat ederim. O tabii benim hali hayatımda yaptığım şey bana yapılmadığında ki burada çok kişiyiz. Doğal olarak ayarım kaçıyor insanım ben de diyorum ya biliyorum zaten yıllardır bunu yaşıyorsun benden çok çok daha iyi biliyorsun bunları bana laf anlat estağfurullah yaşayan sensin belki gözüne takılır da arada bir yorum görmek için seni motive eder <laughs> eyvallah kardeşim Elim <laughs> ayağım boşaldı resmen ya Hava oy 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 Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. <gülüyor> Bayan. Bayan. Bayan tutamasaydım, boku Oy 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 Bu arada ilk kadın siktir git dedi galiba. Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayan, plakasının resmini çekin, şikayet edin. Ne oluyor lan? <laughs> Bayan, plakasını alın, polise şikayet edin. Trabzon Fatsa Ceyhan 70 Yabancı yürüklüymüş. Trabzon, Fatsa aldınız mı? Aynen, aynen. Tamam. Polise şikayet edin, icabına baksınlar onun. Geçmiş olsun. Bana bayan deme diye buna şemkiriyormuş bu bir anda. ne geçti bilmiyorum ama herhalde bu muhtemelen taksi istediğini alamayınca hakaretler savurmaya başladı. Sen neyi bekliyorsun ya? Abo. Neyi bekledin abi? <laughs> Canını yerim ya. Yürüsene alan ne bekliyorsun? Zz. Neyi bekliyorsun abi? <laughs> tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın. <laughs> Şimdi amman <I'm my> abul. <laughs> <laughs> Ne <laughs> <laughs> kadar <hareketi> yapıyor? Anlamıyorum. <laughs> İzlememe gerek yok oğlum. On olayın dokuzu böyle zaten. Arkadaşlar <laughs> ya. Anlamadım. <gülüyor> Yürüsene ya. Abi yürüyecek yer mi var? Bir de Lan bir metre ne şey yapıyorsun? Bak ailem var ha. E ne olacak? Aradan çıkarken el kol hareketi yapıyordu bana değil diye düşünüp devam edecekken korna geldi kafamı çevirdiğinde hala el kol hareketi yapıyordu. Sanki küfür edercesine indiğimde gördüğüm ise ailesinin araçta olması ve beni durduran tek şey buydu. Dayı ailesi var attığına bak ya. gerek yok yani Evet hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. <laughs> diliyorum ki odakları arabalar olsun. Aynen aynen aynen, <laughs> aynen. Kardeşim merhaba. Merhaba abi. Edecin var mı? Var. Ne olur mu? Tabii. Motoru kapatayım mı? Olur. Bir kapat. <laughs> Bir kapat. Aa! Zoruz var. Zoruz değil. Çok çıkarıyor. Abi ee, ya şöyle söyleyeyim Miv var bir de ucunda şu an susturucum var. Ha, yani orijinal değil evet. Orijinal nerede? Efendim? Plakanın da orijinali yok bunun da. Plakanın orijinali, orijinali yani. mi? Plakam orada abi. Orijinali yok. Plakan burada olduğunu biliyorum. Ha, bu şey hep plaka olarak geçiyor ama. Bu orijinal plaka değil. Orijinal dediğin abi APP plaka kardeşim. Aynen APP plaka. İşte bunlar yasak. Standart dışı. APP plaka tamamen yalan mı oldu? Yani eskiden mühürlü APP plaka alınabiliyorduk. Alınabiliyordu. İşte o daha büyük font punto ile yazılıyor ya böyle daha hani böyle ciks duruyor. APP plaka şey abi ya. Yani normal plaka standart bir fontu var ya onun. APP'yi ne yapıyor millet alıyor. İşte onun çerçevesini söküyor mesela plastiğini. Direkt arabaya yapıştırıyor. Daha böyle ciks duruyor, kalın duruyor. Demek ki yasaklanmış tamamen. Ya yine yasaktı da bir şey demiyorlardı. Sonradan galiba bunun belli bir Abi belli vallahi bir, bir şey, şey diyeyim ben 4 aydır böyle kaçak basılıyormuş o. Dolanıyorum ama kimse sen bir şey demedi. Ciddi misin? Vallahi şu an ilk kez senden duyuyorum. Ya. Anladık atıyorsun. <laughs> ama bari yutulur olsun oğlum. Allah Allah. Sorun yok abi. Mühür varsa bir şey demiyorlar. Muayeneden sorunsuz geçtik geçen ay. Aman bilmiyorum doğru bilgi mi bak. Efendim? <laughs> Kamera açık mı? Açık. <laughs> Ağzını sıçtılar 5 <beş> dakika. <laughs> abi, ah, B moduna daldık, da işe yaramadı. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de. 2500 küsür haşır. Şey. Vallahi bu saatten sonra seni dandik mandik kesmez ben sana söyleyeyim. Abi başka çarem yok Para için yapıyorum zaten bu işi. Şey. Soldan geliyor ses. Oduğumun kırmızı yanıyor size petler. <laughs> <laughs> ya abi tamam. Tamam adam kırmızı yanıyor daha geçmeye çalışıyorlar. sağırım. Korkma, <laughs> korkma, korkma. Korkma kızım. <gülüyor> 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 ya bir bir, bir kız diye reis. Dur APP plakayı ilk defa öğreniyorum abi. Aynalarım açık. Ne oluyor lan? <gülüyor> <gülüyor> ters ters yön <yöntemle> mü burası abi? Ne oldu lan? Ters yön <yöntemle> abi burası? <laughs> Vallahi görmedim abi ya. <laughs> tamam nereden döneyim? Git şimdi ceza yazacağım nereden döneyim abi? Abi şimdi. Tamam. Eyvallah sağ olasın. Canımsın. Bulan hep bu ruhsatım. O o var ya o trafik polisini görsem tanır mıyım bilmiyorum ama ya o kadar tatlı bir adamdı ki yani. A anlattım hatırlıyorsunuz. Trafik polisi çevirdi beni. E ruhsatım arabada ka işte, evde kalmıştı. Dedim abi vallahi getireceğim. Git getir lan dedi. Gittim, getirdim. Görünce de şaşırdı. Harbiden geldin lan dedi. Orada bir bakıştık şöyle. Sarıldık birbirimize. Babam şimdi mesaj attı. Ne de kullanacaksın maske mi? Ha bizim standart maske ya. Bu hani işte gözler açık. Ağız burun kapalı. Ağzı <laughs> Helal olsun bakalım yazmadı ha. Nasıl sevilmişler Hemen altı polis mi oluyor Ben ilk defa gördüm burada çünkü geçen biz geldik yoktu. Ben de ilk defa gördüm. Oh. Abi, tövbe yarabbim ya. Öncelikle belirtmek istiyorum ki aracın bir suçu yok. Benim dikkatsizliğimden dolayı yaşanan bir olaydır. <laughs> Ön fren koyuyor değil mi? Yazmış kalkmış şey. <laughs> Abo. Çok geriliyorum böyle. Trafikte falan gördüğüm zaman da aşırı geriliyorum Baş ya. Baş dönmem falan var mı? Yok tamam iyi. <laughs> Sen hayırdır kardeş bak şu an. Ne Biz de sorduk abi. Ben de geçirdim de biliyorum. Ha. <laughs> <laughs> Onun bakışından rahatsız olup <laughs> O açıklama yaptı ya. Kamera kayıtta <laughs> <taramın var> mı? Siz motor oluyor. mı? Benim, Hangi kanalda <laughs> inanıyor? <gülüyor <gülüyor> Şahit <oldum diyor> <gülüyor> <gülüyor> ben de emlakçıyım bir bir artı bir lazım olursa diyor ya. <laughs> Ulan biz var ya, ya çok uyuduk bilinize. Ben üstümde söyledim. Kız de... orada perti çıkmış garibim yatıyor yerde bu bir artı bir ev satıyor ya. <laughs> Her gün <laughs> önden geçiyorum zaten. <laughs> <Ben gülüyor> Abi çektiğin herhangi bir yerin var mı? Ağır. Tamam sen hiçbirini oynatma geldiğinde kontrol etsinler. Tamam vurma. Tamam incinme olabilir hareket ettirebiliyor zaten. <laughs> Kafanı vurdun mu yere? Peki elini sıvazlaması yüksek ihtimal tanımıyor yani elini sıvazlaması çok iyi değil mi? Beyni atalım çabuk gelsin mi? Ne diyordu ki?